Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Çok sağlam bir videoyla karşınızdayım bu sefer. Artı bir net serisinde eser içeriklerini konuşacağız. Evet, eser içeriklerini konuşuyoruz ama bilmeniz gereken eserler bunlar. Yani bunları bilirseniz iyi olur dediğimiz eserler. Sağlam eserler de var. Yani onu da söyleyeyim, gerçekten çok ters köşe çok iyi eserler de var. Ama dinlediğimize, izlediğimize değecek bir video. Lafı uzatmıyoruz. Her saniye önemli. Az önce videoyu çektim. Hemen 12 çeyrek videosunu attım arkadaşlar. Zaten 11:50 gibi falan bitmişti 5-10 dakika öncesinde. Hemen attım. Şimdi bu videoyu çekeceğim. Hemen bunu atacağım. Bugün bol bol video olması lazım. Bugün daha fazla yanınızda olmamız gerektiğini düşünüyorum. O zaman haydi gelsin videomuz. Oba, haydi ilk sorumuz geldi. Aşağıdaki romanlardan hangisi yukarıda bir bölümüne yer verilmiş? Oo, romanla ilgili aynı temayı diyor. Benzer temayı ele almıştır diyor. Öf öf öf. Kabataş yanında aklını başına alarak döndükten sonra kapısı yanına varıp tıkladı. Canan'ın biraz gecikmiş olmasına bakılırsa bir çare kızcağızın uyumuş olduğu anlaşılır. Doğrusu kız gecikti. Hemen arkasından kapıyı bir daha çaldırmaya meydan bırakmayıp koştu. Geldi, kapıyı açtı. Elindeki şamdanın ışığı gözlerini hala kamaştırmakta olduğu gibi uyku mahmurluğu da gözlerinde olduğundan o kadar tatlı ve etkili bir haldeydi ki tarif edilemez. Rakım adeta kendisini kaybederek genç kızı sarılmak hissine kapılmıştı. Yine derhal aklını başına toplayıp tedbiri elden bırakmadı. Canan'dan bahsediyoruz, Kabataş'tan bahsediyoruz, Rakım'dan bahsediyoruz. Felatun Bey ile Rakım Efendi. Biliyorsunuz Ahmet Mithat'ın Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eseri yanlış batılılaşmayı işler, Batı'yı yanlış anlamayı işler. Burada da onu söyledi. Yanlış batılılaşmayı işleyen hop eserimiz Araba Sevdası'dır. Araba Sevdası ancak bu kadar zor sorulabilir. Yani Araba Sevdası'nı çok iyi biliyorsunuz. Yazarını, özelliğini, içeriğini, Bihruz Beyler, Keşfi Beyler, her şeye hakimsiniz. Ama onu en kapalı bu şekilde sorabilirdik. Eyvallah, saygı duyuyoruz. İntibahı biliyoruz arkadaşlar. Ailesine düşkün, ana kuzusu diyeceğimiz nitelikteki Ali Bey'in kötü bir kadınla tanışıp hayatının mahvolması anlatılıyor. Taşuk Fıtnat'ta bir aşk hikayesi var ama görücü usulü evlilik yerden yere vuruluyor. Karabibik bir köy romanı biliyorsunuz değil mi? Toprağı satmaya çalışan orada Karabibik adında bir baş karakter var. Kızını vermeye çalışıyor hiç sevmediği, istemediği birine vesaire vesaire, kızının istemediği. Sergüzeş'te ise biliyorsunuz yani özgürlüğü ölümde bulan, intiharda bulan bir vatandaş anlatılıyor. Dilber anlatılıyor, esaret anlatılıyor. Esir ticareti sonucu bu olay yaşanıyor biliyorsunuz. Romantizmden realizme geçişinde ilk örneği olması noktasında Sergüzeşt önemli. Karabibik zaten ilk köy romanıydı. Taşık-ı Fıtnat ilk yerli romandı. İntibahsa ilk edebi romandı. Araba Sevdası da ilk realist romandı. Uzattın hocam. Çok iyi bilgiler bunlar. Güzel tekrar oldu bence. Bu soruyla 5-6 tane eseri baya baya tekrar ettik. Hadi gidelim bir diğer soruya. Evet, gelirse sorulabilecek bir eser. Yani eğer eser içeriği seçilirse, seçilecekse, gelecekse mutlaka ama mutlaka sorulacak ilk 2-3 eserden bir tanesi. İstanbul'un önde gelenlerinden Naim Efendi'nin yaşadığı mekan metaforuyla birlikte kuşak çatışmasını konu alır. Kuşak çatışması, eyvallah. Naim Efendi'nin kızı Sekine, Batı hayranı Servet Bey ile evlenir. Naim Efendi'nin torunu Seniha da Servet Bey gibi batılı tarzda yetiştirilmiştir. Naim Efendi'nin yeğeni Hakkı Celis ise, bakın çok önemli bunlar, Batı kültürünü bilen ama bu konuda daha bilinçli bir gençtir ve Seniha'ya aşıktır. Bu arada Seniha Faik Bey ile bir ilişki yaşamaya başlar. Daha sonraları Faik Bey de aradığını bulamayan Seniha sonunda dayanamayıp Avrupa'ya kaçar. Naim Efendi hastalanır. Servet Bey ve eşi modern bir apartmana taşınır. Seniha ülkeye geri döner. Birinci Dünya Savaşı nedeniyle orduya alınan ve millet sevgisiyle dolan Hakkı Celis bir süre sonra şehit olacaktır diyor. Burada Senihalar, Naim Efendiler, Hakkı Celisler, Servet Beyler havada uçtu arkadaşlar. İnanılmazdı. Bu arada öyle bir çember çizdim ki yuvarlak, aralarındaki mesafe bence eşit abi, ben sana söyleyeyim. Yani şunu herhalde hesaplasak eşit yani. Keşke buradan <laughs> bir soru moru bir şey çıksaydı geometri. Neyse. Kiralık konak. Kiralık konak anlatılıyor. Sinekli Bakkalı biliyorsunuz. Yanlış batılılaşma yaprak dökümünü biliyorsunuz. Parçalanan bir aile maalesef. Yabanı biliyorsunuz. Anadolu köylüsünün aslında Anadolu insanının milli mücadeleye nasıl baktığını merak ediyor Aydın ve gidiyor köye. Çalıkuşu'nu biliyorsunuz. Oradan oraya savrulan bir çalıkuşu gibi adeta böyle çalıdan çalıya hoplayan zıplayan Feride anlatılıyor. Öğretmen anlatılıyor. Anadolu'da yaşadıkları maceralar anlatılıyor. Neyse. Kiralık konak doğru cevaptı. Kuşak çatışması, Naim Efendi, Seniha, Servet Bey, Sekine, Hakkı Celis, Faik, çok önemli isimler bunlar. Devam, devam, devam. Evet, bakalım hangi eser sorulmuş bu parçada diyor, söz edilen yapı taşlarından hangisidir? Karısı bir süre önce ölmüş, 45 yaşında varlıklı ve kibar bir adam olan Adnan Bey. Opa, bunu yaparsınız. Konağında kızı Nihal ve oğlu Bülent'le yaşamaktadır. Eyvallah, tamam. Bir gün İstanbul'un o zamanki gözde gezinti yerlerinden Göksu'da Firdevs Hanım adında eğlence düşkünü bir dulla tanışır. İki aile arasında bir yakınlık kurulur. Firdevs Hanım Adnan Bey'in kendisiyle evleneceğini ummaktadır ama Adnan Bey onun kızı Bihter'le evlenir. Bihter Adnan Bey'den çok gençtir. Neredeyse Adnan Bey'in kızı Nihal'in yaşındadır diyor. Nihal eyvallah. Firdevs Hanım da bu evliliğe Adnan Bey'in zenginliğini düşünerek razı olmuştur diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Evet, tamam. Aşk-ı Memnu anlatılıyor tabii ki. Aşk-ı Memnu. Yaprak dökümünü biliyorsunuz, Eylül'ü biliyorsunuz değil mi? Orada bir aşk üçgeni var Eylül'de. Necip var, Suat var, Süreyya var falan fistan. Çalıkuşu'nu konuştuk zaten. Sahnenin dışındakiler. Sahnenin dışı İstanbul'dur. İçi Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı mücadeledir değil mi? Anadolu'da yaşanan Kurtuluş Savaşı'dır. Yani Cemal falan var orada biliyorsunuz. Önemli karakterlerden tekrar ediyorum. Sahnenin dışındakiler. Sahnenin dışı İstanbul'dur. İçi Anadolu'dur. Anadolu neyse. Ahmet Hamdi Tanpınar'a da selam, konuşamadım. Ahmet Hamdi Tanpınar'a da selam olsun. Çarpı 4'te konuşacağım diye çarpı 18'e falan çıktım. Ara ara böyle yapıyorum. Ben de anlamıyorum bazen. Rıt diye gidiyor. O yüzden sakin gidiyorum. Evet, gidelim bir diğer soruya. Geldik bir diğer eser arkadaşlar. Bakalım burada anlatılan eser hangisi diyor. Hemen görür görmez yapıştırmamız lazım. Matmazel Angel'i değil mi? Matmazel Angel. Sanki yakın zamanda çözdüğüm bir soruda yine vurgulamıştım bunu. Matmazel Angel aşıklarından biriyle İstanbul'a gelmiş bir Paris kadınıdır. 2 ay sonra kadının kendisini aldattığını anlayan aşığı onu yüzüstü bırakır. Bir Fransız ailesinin yardımıyla, kalem sakin ol, kalem uçtu gitti. Yüzüstü bitişik yazılıyor, lütfen dikkat her zaman. Bir Fransız ailesinin yardımıyla, bir 2025 sorusu olabilir bu ya. Vallahi bak. Bir içime doğmadı değil. Neyse. Dehri Efendi'nin konağına kapılanan Angel. Angel var, Dehri Efendi var, Nezahat var, Nami var.
Sadri var, Melahat var, Amca Bey var, enişte var, her şey var hocam. Burada anlatılan eser Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Mürebbiye adlı eseri. Handan'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Orada Neriman var, Refik Cemal var, var da var, bir sürü karakter var. Yani Handan adlı eser kadın psikolojisini ele alan ilk eserdir. Handan kadın psikolojisini işleyen ilk eserdir arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın en önemli eserlerinden bir tanesi. İntibahı zaten biliyoruz, konuştuk. Dişi Örümcek romandır. Dişi Örümcek Refik Halit Karay'ın eseridir. Bir Türk konsolosunun eşinin yaşadığı durumları anlatıyor. Bir konsolos eşinin yaşadığı durumlar. Sefile Halit bu arada. Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri biliyorsunuz. Mazlume var Sefile'de. Mazlume Sefile, Mazlume Sefile çağrışım yapabilir. Kötü yola düşmesi süreci anlatılıyor. Saygı duyuyoruz, saygı duyuyoruz, saygı duyuyoruz. Mürebbiye gelebilir, bakarsınız 2025 sorusu olur, ben yazayım da. Neyse, konuşacağız. Çok daha güzel sorular bizi bekler. Hiç vakit kaybı yok. Gidelim bir diğer soruya. Evet, geldik eserimizin hangisi olduğu sorusuna. İlk eşi vesaireden ayrılan Suna yine ilk eşi Havva'dan ayrılan Ayhan ile evlidir. Suna öğretim üyesi olan eşini yine akademisyen olan arkadaşı Onur ile tanışır. Daha sonra Onur ile aynı reklam ajansında çalışmaya başlar. Suna ile Onur arasında duygusal bir yakınlaşma olur. Burada Suna çelişkili bir ruh haline bürünür. Suna'nın içindeki, niye böyle anlatıyorsam oyun oynuyor neyse. Suna'nın içindeki iki ayrı kadın ortaya çıkar. Su, uysal, azlaşmacı. Azlaşma. Şimdi azlaşma diye bir şey var öncelikle. Evet. Uzlaşmacı, evcil, iyi anne, evcil ne be? İnsan için evcil ifadesi kullanılır mı? İyi anne ve eş olmaya koşullanmış yanı. Na ise ooo Suna'yı anlatıyor. Çok iyi. Yani bu nasıl bir yuvarlak Allah'ını seversen. Ha, su şudur şudur diyor. Birazdan Na'yı da anlatacak, Suna'yı çıkaracak. Çok iyi. Nabi gibi sanki. Na ise bozuk saydığı her türlü düzene karşı çıkmaya hazır, asi ve cesur kimliğidir. Sürekli çatışma halinde olan. Bu ne Allah'ını seversen, ben burayı bir sileyim. Burada bir şey çıkmamış. Çift. Çiftmiş, tamam. Sürekli çatışma halinde olan çift benlik ve bölünmüşlük içindeki Suna'nın birine aşk, ötekine köklü bir sevgi ve evlilik bağıyla bağlandığı iki erkek arasındaki gidiş gelişleri anlatılır romanda diyor. Eyvallah, saygı duyuyoruz. Başlıyoruz. Şimdi burada Suna var, eyvallah. Havva var, Onur var. Değişik de bir içerik var yani. Bu eser İnci Aral'ın Ölü Erkek Kuşlar adlı eserinin içeriğidir. İnci Aral, Ölü Erkek Kuşlar cepte bir kalsın. Şimdi her şeyden önce 9 bölümden oluşan Bin Hüzünlü Haz orada bizi bekliyor. Postmodernist bir eserdir arkadaşlar biliyorsunuz. Hasan Ali Toptaş'ın eseridir. Bir Alaaddin karakteri vardır. Hasan Ali Toptaş bu eser için, Bin Hüzünlü Haz için Doğu Batı masallarını en derinle okuduğunu, derinlemesine incelediğini söyler. Doğu Batı alt metinlerini içerir bu eser ve bu eser gerçeği değil, kendi yarattığı dünyayı anlatır diyor Hasan Ali Toptaş. Ölmeye Yatmak adlı esere bakıyorsun. Adalet Ağaoğlu orada Aysel karakteriyle, Profesör Aysel karakteriyle ne yapıyor? Cumhuriyet dönemindeki kadın aydının ikilemini anlatıyor aslında, değil mi? Aman dikkat. Her gece Bodrum'a bakıyorsun. Burada aslında Aydın'ın yabancılaşması, yalnızlık teması işleniyor. Selim İleri'nin eseridir arkadaşlar. Her Gece Bodrum Türk Dil Kurumu roman ödülünü de almıştır. Öyle bir armağanı da almış, hak etmiş, oldukça önemli eserlerden bir tanesi. Şimdi Kara Kitap'a baktığımız zamansa Orhan Pamuk'un Kara Kitap adlı eseri arkadaşlar biliyorsunuz bir parodidir. Bir Hüsnü Aşk parodisidir. Bu çok iyi arkadaşlar. Bunu lütfen cebinizde tutun. Bir Hüsnü Aşk parodisi. Parodi neydi? Parodi komedi, parodi komedi, parodi komedi bir eseri alıyordu. Onu biraz daha mizahi bir şekilde tekrar yazıyordu adeta. İşte Orhan Pamuk'un Hüsnü Aşk'ı böyle yaptığı düşünülüyor. Ona dayandırıldığı düşünülüyor. Parodidir Kara Kitap, o da cepte kalsın. Evet, bence çok iyi yazar eserler bunlar. En azından hani çok bilindiklerle uğraşmıyoruz. Onları zaten biliyorsunuz. Burada da baya baya yol almış olduk. Yani şuraya ben kocaman bir 2025 yazayım da olası bir yazarın sorulmasında bile bu soruyu ben sizlere hatırlatayım. Hadi gelsin bir diğer soru. Oba, sağlam bir soru daha geldi ama eserler noktasında sağlam. Yani bu soruyu hemen yapacaksınız ama diğer eserleri anlatırken gerçekten çok şey inşallah kazanacağız. Adı anılmayan roman kahramanı 15 yaşında bir gençtir. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde evde annesiyle birlikte yaşayan fakir biridir. Uzun süredir bacağındaki akıntılı bir kemik hastalığından şikayetçidir ve iyileşmek için hastane hastane dolaşır. Ameliyatlar geçirir, doktorlar annesine gencin sakin bir hayat geçirmesi, iyi beslenmesi gerektiğini söyler. Genç annesiyle birlikte Erenköy'deki köşklerinde sık sık yatılı kaldıkları emekli bir paşanın kızı olan Nüzhet'ten hoşlanmaktadır diyor. Nüzhet var, Erenköy var değil mi? Aman dikkat, hasta bir genç var 15 yaşında. Ancak Nüzhet'in Ragıp adlı bir doktorla evlenmesi söz konusudur. Bundan dolayı gencin bunalımları daha da artmıştır. Bu da hastalığını azdırınca yeni bir ameliyata daha girer. Saygı duyuyoruz, eyvallah. Burada anlatılan eser şüphesiz ki Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'dur. Peki Peyami Safa başka neyi yazmıştır? Peyami Safa'nın zirve eserlerinden, Peyami Safa'yı Peyami Safa yapan, Nirvana'ya ulaştıran eserlerinden bir tanesi, hatta en önemlisi diyebiliriz. Bir tereddüdün romanıdır. Birinci Dünya Savaşı sonrası inanmak mı yoksa inkar etmek mi arasında kalan, hatta ya tutkulu bir aşk mı, sevda mı, hırs mı gibi birçok ikilem arasında kısacası adeta bir tereddüdü bize anlatan, insanoğlunun yaşadığı tereddüdü bir romandır, bir tereddüdün romanı. Şefika varsa, bir taraflarda ata varsa, bunların aşkı anlatılıyorsa zavallı çocuğa gönderme yapabiliriz. Ya da Tarık Buğra'nın Yağmur Beklerken siyasi hayatı anlatıyor. Çok partili dönemi anlatıyor. Aman dikkat. Buradaysa işte Ferihalar, Meraller vesaireler birçok karakter var Yalnızız'da. Burada da yalnız kalan insanoğlunun yalnızlığın verdiği acıyı aslında nasıl hissettiğini anlatıyor eserinde Peyami Safa. Zavallı Çocuk Namık Kemal bir tereddüdün romanı Peyami Safa. Yağmur Beklerken Tarık Buğra. 9. Hariciye Koğuşu Peyami Safa. Yalnızız Peyami Safa. Peyami Safa'yı ben şöyle kocaman bir yazayım. Takma adının Server Bedi olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bedi. Takma adı Server Bedi. Özellikle ticari kaygılarla yazdığı, ekonomik kaygılarla yazdığı eserlerinde Server Bedi takma adını kullanıyor. Hatta bu takma adla Cingöz Recai serisinde yazdı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda önemli bir isim biliyorsunuz Peyami Safa. Peyami Safa'nın Gün Doğuyor adında tiyatrosu var ama o kadar da değil. Yani Peyami Safa'nın tiyatrosuna çalışmanıza gerek yok. Çok bilindik eserler işte burada zaten.
Yağmur beklerken ve zavallı çocuğu çıkarırsak her şeyle Peyami Safa'yı konuştuğumuz bir soru oldu diyebiliriz arkadaşlar. E o zaman lafı uzatmaya gerek yok. Bu eserler çok iyi. Lan bir soru daha gelse mi ya? Gelsin değil mi? Hadi ulan kırmayayım. Hadi kırmak yok. Hadi kırmak yok. Bir soru daha gelsin. Of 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 of. Sağlam bir soru daha geldi. Saçı başı hazır dağıtmışken. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada boş bırakılan yere herhangi birine getirilemez diyor. Tamam, güzel, harika. Hemen bakalım hangisi getirilemez. Şimdi Türk romanında kimi kahramanlar bir tezin savunulmasında araç olarak kullanılmıştır. Çoğu zaman hatta yani. Çoğu zaman böyle bir durum var. Tezli roman çok fazla. Peki. Kimi zaman dedik, söyledik. Nokta nokta Adnan. Adnan şöyle baktığım zaman eserlere hangisinde karakter? Tabii ki Mithat Cemal Kuntay'ın 3 İstanbul'unda Adnan ön plana çıkarken Fakir Baykurt'un Kaplumbağalarında, buraya ışıkları isterseniz yazarak gidelim. Kafalar iyice aydınlansın, iyice zihinler yansın. Eğitmen Rıza'yı hatırlayacağız. Vurun Kahpe adlı eserde Aliye'yi hatırlayacağız. Çalı Kuşu'ndaysa Ops Feride'yi hatırlayacağız. Aman dikkat. Yeşil Gece'de biliyorsunuz Ali Şahin var. Orada modern eğitimin gericilere karşı, aslında geri düşünceli insanlara karşı mücadelesi anlatılıyor Yeşil Gece'de Reşat Nuri Güntekin'in. Peki uzattım. Çok güzel bir yazar eser testi oldu. Daha doğrusu eser içerik testi oldu. Bu içeriklere çok ihtiyacımız var sınav öncesi. Bence bu çok lazımdı. Ben bu videoyu atıyorum. Bir hafta önce de hazırlayabilirdim. Bir ay önce de hazırlayabilirdim. Şunu net olarak söyleyebilirim ki kesinlikle unutmuş olurdunuz. Kesinlikle. Çünkü sadece buna çalışıp yatıp uyumayacaksınız. Onlarca test, onlarca soru, onlarca konu sizi bekliyor. O yüzden edebiyat tam böyle çalışılması gereken bir dönem. Edebiyata çalışılması gereken bir dönem. Edebiyat kocaman harflerle söylüyorum. Tekrar dersidir. Tekrar dersidir arkadaşlar. Edebiyatı ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar başarılı olursunuz. Edebiyatta en yüksek netleri en çok tekrar edenler yapacaklar. O yüzden bugün oturun, bol bol edebiyat tekrar yapın. Açın videoları. Oynatma listesini otomatik olarak açın. Elinize çayınızı alın. Sağa sola bakın. İzlemek zorunda değilsiniz. Duymanız yeterli arkadaşlar bunları. Çok çok önemlidir. Soru çözümleri büyük fayda sağlar. Aslında ben bunları konu anlatımı olarak da yapabilirim ama üst üste konu anlatımlarının bindiğini düşünün lütfen. Notları bu sefer çıkarmanız, yazmanız, tekrar etmeniz gerekecek. Ama sorularla giderseniz en azından A buydu, C buydu çok daha rahat kodlarsınız. O yüzden içiniz çok rahat olsun. Çok bilinçli gidiyoruz arkadaşlar. Ben her 15-20 dakikada bir video hazırlayıp çekip atıyorum şu an. Saat 12.30'a geliyor mesela. Aman dikkat, 12.28 tam olarak 12.30'a doğru gidiyor. Evet. Hemen bu videoyu hazırlayacağım. Bu video mesela bir videosu olacak. 13 videosu olacak. Bütün videoları böyle atıyorum arkadaşlar kanalda. Neredeyse hemen hemen çok böyle uzun videolarda belki. Gerçi bende de çok uzun video yok biliyorsunuz. Hepsi 15-20 dakika bandında. İçiniz o an rahat olsun. Belki bir gece çekip sabah attığım oluyor. Onun dışında hep böyle sıcağı sıcağına. Ben lafı hiç uzatmayayım. Hazır dumanı üzerindeyken, kokusu üzerindeyken hemen videoyu bir hazırlayayım arkadaşlar. Bir düzenlemesini yapayım. Ondan sonra hemen paylaşayım kanalda, olur mu? Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.